Kullan.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte, bu arada benim adım Ecrin. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, arkadaşlar burada Bay Şakacı var. Arkası, aslında biz bunu Dilarkent'ten aldık. Arkadaşlar bu arada Dilarkent kapısını, <laughs> hesabını kapattığı için çok mutsuzum. İşte Dilarkent hesabını kapattığı için biz de Dilarkent'ten esinlenerek Bay Şakacı videosu çekeceğiz. Yani demeyin sonra çalıntı falan diye. Biz sadece güzel bir video içeriği olduğu için bunu çekmek istiyoruz. Belki beğenmezsiniz ama lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok yani yeni başladık zaten videolar çekmeye. Minecraft videosu falan çekmeye yeni başladım. Hatta bu ilk videom. Lütfen beğenin. Şimdi girelim. Bu arada benim iki tane evim var. Köy e, ilk ışınlandığımda köye çıkmıştı. İki tane evim ya- oldu. İki tane ev yaptım yani. Ben yapmadım ya, köylerin eviydi. Ben de içini yaptım. Hadi açıl. Açılmıyor arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Ha. Bakın. Birinci evim burası. Birinci evim böyle. Arkadaşlar Bay Şakacı gelecek şimdi. Bakın Bay Şakacı görün. Bir de şu. Karşı karşıya yapmak istedim. Bakın böyle çok tatlı oldu. Yiyeceğim bunu. Şu koltukları e, ve masayı köyler yapmıştı. Ben masanın rengini falan değiştirdim. Şu e, şunun adı neydi ya? Bununla fırını koydum. Çalışma masayla fırını koydum. Bir de halı yaptım yere. Bir de tablo koydum. O kadar benim yaptıklarım.
Oh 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 oh.
Aha Bay Şakacı arkadaşlar saklan.
Oh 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 oh.
Saklan saklan. Saklan.
Benim evimi nerede?
Saklan.
Tamam, buldum.
Şşş, sessiz olun. Şimdi onu izlemeye gidiyorum.
Oh oh oh. Uh, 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 uh. Herkes benden korkuyor. Oh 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 oh. Oh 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 oh.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Orada.
Spor yapayım. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, üç, üç.
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Biraz uyuyayım bari ya.
Arkadaşlar ne? Arkadaşlar uyumaya gidiyor.
Uykum geldi.
Arkadaşlar gelin evine bakalım. Ya da bakmayalım ya, bir an uyanır falan. Ben kendi evime gideyim. Arkadaşlar evlerimiz karşı karşıya, şaka mı?
Bugün kime sarılayım ya. Kararsız kaldım.
Ben hemen evime gireceğim. Arkadaşlar gelir buradan. Evime girmek istiyorum. Bakalım nerede? Bakın orada kapısının önünde. Bakın.
Doğru evimin yanında şunu yapıştırayım ya.
Şakacı. <sighs> Arkadaşlar benim evime zarar verir diye çok korkuyorum. Şimdi ona gözükmeden çıkacağım. Ay köylü. Çekil be. Evime giriyor sonra maalesef öldürmek zorundayım. Arkadaşlar şimdi şu kaleye gideceğim. İki dakika bekleyin bir arkadaşlar. Kargo geldi, onu açacağım. Aldım kargoyu, ben şimdi eve gideyim. Buraya çıkayım yani. Mardin'de güzel yarim bir sana. Bakın orada arkadaşlar. Arkadaşlar beni orada. Ay! Arkadaşlar ok atmaya çalışıyor. Ay! Arkadaşlar. At şunu ya. Aa! Ok atıyor. Bay şakacı. Seni bir elime geçireyim bay şakacı. Seni mahvedeceğim. Kaç kaç kaç. Aa, düştüm. Çekil be. Arkadaşlar. Ay! Arkadaşlar saklamam gerekiyor. Bu ev Bay Şakacı'nınmış. Gelin bakalım. Arkadaşlar evine bakın arkadaşlar, zengin. Altından tablolar asmış. L koltuğu da var. Bu biraz benden çalmış gibi ama. Şöyle biraz alalım. Ya da geri koyalım.
Oh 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 oh.
Kaçın kaçın, orada orada.
Oh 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 oh.
Arkadaşlar arkadaşlar şimdi şu kale artık benim olsun ya da bu olmasın ya. Bir tane ev alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane ev alacağım. Onu ay bu şekilde. Arkadaşlar fark etmedi beni. Kör. Bu da var şekilde ya. Ay bu ne tablosu?
Benden herkes korkacak.
Aynen kanka, senden herkes korkacak.
Zombi var.
Ok.
Arkadaşlar ben ne yapacağım? İş yeri yok. Bakın Bay Şakacı arkadaşlar. Dükkanını yapıyor. Bakın. Ah, kaçın kaçın görmesin. Hem de benim evimin karşısına. Ha, bu benim değilmiş, pardon. Üf, ne yapacağım ya? Şu küçük evlerden birini mi alsam? Ama onlar da çok küçük ya. Neyse. Yok. Şunu alalım ben. Ay, kapısı bile yok bunun. Şu olsun bakalım be. Ama bu da çok kötü abi.
Ho ho ho.
Bunlar ne? Bir dakika geliyor. Arkadaşlar ben burayı yer altı yapacağım. Mantıklı değil mi? Şöyle, şöyle kazmaya başlıyoruz. Yer altı ev yapacağım. Yeter bu derinlik.
Tamam. Ha, tamam.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şöyle açalım. İş yerimi. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu anlık böyle. Bakın geniş bir alan. Şimdi devamlı yapıp geliyorum. Burası kasa olacak bu arada. Evime gideyim bari. Bu ne ya? Bu tünel ne? Kesin Bay Şakacı'nın işidir bu. Neyse evime gireyim. Aa! Ah Bay Şakacı! Senin yüzünden düştüm buraya. Gıcık.
Ho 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 ho.
Şu an iki saat diğer blokları almakla uğraşamam.
Ho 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 ho. Türkiye'nin evine. Baş şakacı.
Ya, Arkadaşlar ben fırınıma devam edeyim. Ben yapıp geleyim. Arkadaşlar arıyorum arıyorum bulamıyorum şu.